Lenora Tarot'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kova burcunun açılımını yapacağım. Bakalım Kova burçlarını neler bekliyor önümüzdeki süreçte. Görelim. Burcunuz, yükselen burcunuz veya ay burcunuz Kova ise bu mesajlar, bu video sizler için olacak arkadaşlar. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakabilirsiniz. Hype yaparak da videoların öne çıkmasına katkıda bulunabilirsiniz. Olumlu enerjileri üzerinize çekebilmek için de yoruma aldım kabul ettim yazabilirsiniz. Emojiler, olumlamalar, sayı sekansları bırakabilirsiniz. Bakalım bugün sizler için neler gelecek. Benden özel bakım almak isteyen arkadaşlar Lenora Tarot Astro Instagram sayfamdan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Evet, Kova burçları. Bakalım ne gibi durumlar olabilir. Bir mücadele enerjisi içerisinde olduğunuzu görüyorum. Hırs yapmış olabilirsiniz bazı şeyleri. Özellikle de birileriyle inatlaşıp böyle hayır yapacağım, ben bunu başaracağım diye böyle bir hırslanmış olabilirsiniz. Öfke ve savaşma gibi durumlarda olduğunu görüyorum. Gerçekten birilerine çok sinirlenmiş de olabilirsiniz. Sizi sinir etmiş olabilirler. Ama siz yılmıyorsunuz, savaşmak istiyorsunuz, daha çok hırslanmışsınız. Ve tutkularınızda da artış olduğunu görüyorum. Eril enerjiniz de yüksek bir durumda. Yani daha çok eylemsel, daha çok harekette bulunan, eyleme geçen bir durumdasınız, bir pozisyondasınız. Hareketli bir döngüdesiniz Kova burcu. Ve evet, bir şeyleri kontrol etmeye çalıştığınızı görüyorum. Düşünceler ve atılan adımların sürekli olarak denetlenme, sakınma, bilinmeyen yarattığı endişe üzerine bilineni kontrol altında tutulması. Hayatınızda bilinmeyene yolculuk yapmak sizi bu aralar biraz korkutuyor olabilir. Yani yeni sayfalar açmak, riskler almak gibi durumlar çok da cazip gelmiyor olabilir bu ara size. Bu yüzden bir şeyleri daha kontrollü olması için kendinizi baskılıyor olabilirsiniz. Kontrol altında tutmak isteyebilirsiniz. Var olan düzeninizi korumak için daha çok çaba gösterebilirsiniz Kova burçları. Ve bağlantı gelmiş. Birine karşı enerji dolu bir bağ hissedebilirsiniz. Ve bu kişiye güvenebilirsiniz. Güveneceğiniz bir kişiyle tanışabilirsiniz. Bu kişi gerek bir partner olarak gerek de bir dost, bir arkadaş olarak sizin hayatınıza girebilir. Bu kişiye gerçekten güvenip bu kişiyle bir yol almak, bir iş yapmak ya da bir ilişkiyi başlatmak isteyebilirsiniz. Ve yetki kartımız gelmiş. Evet, gücünüzü kullanmak için kendinize izin verin. Sandığınızdan daha çok güçlüsünüz. Evet, bir şeyleri yapabilme, edebilme gücünüz gerçekten yüksek. Biraz kendinize güvenebilirsiniz bu anlamda.
Cesur olabilirsiniz. Bir şeylere başaracağınıza olan inancınızı yüksek tutabilirsiniz. Ve hayaller, evet, çok fazla hayaller kuruyor olabilirsiniz ve hayallerinizi gerçeğe dönüştürmek adına da gerçekten çabalarınız olabilir kova burçları. Bir şekilde ben bu hayallerimi gerçeğe dönüştüreceğim. Bana karşı çıkan insanlar olsa da işte ya da beni engellemeye çalışan bazı durumlar olsa da yok, bunların hepsini ben bir şekilde halledeceğim ve bu hayallerimi gerçeğe dönüştüreceğim. Hayaller hayal olarak kalmayacak diyorsunuz kova burcu. Evet. Bunun dışında evet, birileri size karşı çizgiyi aşmış olabilir arkadaşlar. Dedim mi sizi biraz birileri sinir etmiş, kızdırmış olabilir. Bir savaş, bir kapışmaya böyle çekmiş olabilirsiniz demiştim. Evet, size karşı çizgiyi aşan, haddi olmayacak şekilde konuşan veya davranan kişiler olmuş olabilir hayatınızda. Ve bu kişiyle de aranız bozulmuş olabilir. Bu durumla ilgili bu kişi şu an size yaşattıklarıyla alakalı olarak bir pişmanlık içerisinde olabilir. Yani bu iş hayatınızdan biri olabileceği gibi partneriniz de olabilir veya ailenizden biri de olabilir. Fakat size böyle bir zorluk çıkaran birisi olmuş ve bu kişi şu an size böyle davrandığı için açıkçası pişmanlık enerjileri içerisinde arkadaşlar. Evet, bir değişim ihtiyacınızın olduğunu görüyorum. Sanki bir değişime ihtiyaç duyuyorsunuz. Yani dış görünüşünüzü değiştirme olabilir bu. Evinizde bir şeyleri yenileme, tekrardan dekore etme ama değişim istiyorsunuz. Bir canlılık istiyorsunuz hayatınızda. Böyle bir durum olduğu görünüyor. Ve zaten kartımızın size tavsiyesi de şu. İnsanlar bilinmeyenden korktukları için değişimden kaçınırlar. Değişimden kaçmayın. Yani değişimden kaçmayın. Kimi kova burçları aslında değişime bir ihtiyacınız olduğu halde dediğim gibi o yenilik yapmaktan korktuğunuz için, risk almak istemediğiniz için şu anki durumunuz sizi belki tatmin etmeyecek bir durum bile olsa, hani hoşunuza gitmeyecek bir durum içerisinde bile olmuş olsanız orası size konfor alanı olarak gelebilir ve dediğim gibi bir şeyleri kontrol edip değişiklikten kaçabilirsiniz demiştim ama zaten kartımız ne diyordu? Sen gayet bir şeyleri yapma, etme enerjinin yüksek olduğu bir dönemdesin. Yani değişimden kaçmana gerek yok. Eğer değişim sana iyi gelecekse neden olmasın diyor. Evet, bunun dışında iş ve kariyer hayatınızda bir bağ kurma olayı olabilir. Yani daha çok insanlarla iletişim içerisinde olabilirsiniz. Daha çok kişiyle konuşmanız, diyaloğunuz olabilir. Böyle bir durum var. Etkileşimler artabilir ve bu konuşmalar, bu bağ kurmalar, işbirliği yapmalar sizi tatmin edebilir bu anlamda.
Çok yüksek iletişim becerilerine sahipsiniz. Bir diplomat, danışman, satış temsilcisi veya bir şirketin yöneticisi olabilirsiniz. Evet, böyle güzel pozisyonlarda çalışmak için de gayet başarılısınız. Böyle alanlarda da yeteneğiniz var olduğunu söylüyor kartımız. Ve dediğim gibi iş ve kariyer hayatınızda bu dönem iletişim yoğunlukta olacak. Ve Rumi kartımızdan kılıçların dörtlüsü gelmiş. İlahi bütünlükle kaybolmak duanın ruhundandır. Evet, kılıçların dörtlüsü gelmiş arkadaşlar. Bir süre belki içinize çekilip bir inzivada olup bir şeyleri karara bağlamak adına daha fazla vakte sanki ihtiyacınız olduğunu düşünebilirsiniz. Çünkü akıllıca bir yaklaşım sergilemek ve mantıklı bir karar almaya çalıştığınız için biraz daha düşüneyim, biraz daha erteleyeyim ben bu işi diyeceğiniz bir durum olabilir. Ama bu konu üzerine de gerçekten derin derin düşünebilirsiniz. Böyle bir durum var. Ve su kraliçesi gelmiş. Merhametli, empatik, sabırlı ve sevecen. Evet, bu dönem gerçekten sevdiklerinize karşı, sevdiğiniz insanlara karşı daha çok böyle merhametli, işte empatik, sabırlı ve sevecen davranacak olabilirsiniz kova burçları. Böyle de bir durum var. Her ne kadar sizi sinir eden insanlara karşı böyle bir hırs, bir savaş, bir öfke hissetseniz de sevdiğiniz insanlara karşı da bir o kadar merhametli olacaksınız, empatik davranacaksınız, sabır göstereceksiniz ve sevecen olacaksınız. Evet, ilişkiler yeni bir seviyeye taşınıyor. Sezgilerine güven. Kendine ve başkalarına özen göster. Evet, yani var olan ilişkilerinizde iyileşmeler olabilir. Daha güzel bir noktaya gidebilir ilişkileriniz. Farklı bir seviyeye taşındığını kartımız bize söylüyor. Evet, bunun dışında dışarıdan çok çekici bulunabilirsiniz bu aralar. Aa, Kova burcuna ne kadar da güzelleşmiş, bak işte şu yaptığı değişiklik ne kadar da yakışmış falan diyebilirler. Veya yaptığınız başarılar, yaptığınız işler, hayatınızda gerçekleştirdiğiniz bir takım durumlar dışarıdan dikkat çekebilir ve sizi konuşabilirler ve siz çok böyle dışarıdan fark edilebilir olacaksınız bu dönemde. Gayet fark edilebilir, çekici, enerjisi yüksek bir durumda olacaksınız ve insanlarda merak uyandıracağınızı da söyleyebilirim kova burçları. Evet, konfor alanınızı daha böyle iyi bir hale getirmek. Yani mesela Belli bir bütçeniz var, belli bir geliriniz var. Bunu daha çok daha iyiye götürebilme, daha ileriye götürebilme, belki farklı finansal kaynaklar da bulabilme, var olan sahip olduklarınızı daha çok ileriye götürebilme, geliştirebilme gibi istekleriniz olacak. Yani özellikle de maddi konularla ilgili hayatınızı daha böyle sağlama almak isteyeceksiniz. Daha güven verici bir pozisyona geçmek isteyeceksiniz. Bu açıdan da belki ekstra uğraşlarınız, ekstra gayretleriniz olabilir. Maddiyatınızı daha güçlü hale getirebilmek için ve bu anlamda da kararlı olacağınızı ve çalışkan da olacağınızı görüyorum. Evet, sizi sevindirecek, çok güzel, sizi mutlu edecek duygusal anlamda bir teklif gelebilir. Bu romantik bir teklif olabileceği gibi partnerinizden ya da partner adayı olabilecek birinden böyle bir durum olabileceği gibi bunun dışında sizi duygusal anlamda mutlu edecek güzel bir davet, bir hediye, bir teklif durumu da olabilir arkadaşlar. Evet, yine ailenizde bir eril kişiden, böyle bir saygınlığı olan, sayılan, sevilen bir eril kişiden aileniz olur, çevreniz yine olur. Böyle bir eril kişiden bir destek, maddi manevi bir destek geldiğini görüyorum ve bu destek de size iyi gelecek. Bir süredir belki somut bir eylem atma noktasında, bir şeyleri gerçekleştirme noktasında tereddütleriniz varsa mesela korkuyorsunuz, yani biraz daha bekleyeyim, biraz daha sabredeyim dediğiniz bir şeyler varsa bekletmeye aldığınız, özellikle de maddi konularla ilgili bu eril kişiden alacağınız maddi manevi destek sonrasında sanki bir açılma olacak. Güzel bir başlangıç yapacaksınız artık. Hani o bekleme modundan çıkıp eyleme dönüştürebileceksiniz. O isteklerinizi, dileklerinizi gerçekleştirebileceksiniz bu gördüğünüz destekle birlikte. Fakat bunun dışında sizi rakip gibi gören, sizi kıskanan, sizi çekemeyen, zaten şurada da çıkmıştı bir savaş, bir öfke, böyle bir durumlar diye, bir çekişme diye. Böyle kişiler de olabilir. Bu kişiler arkanızdan bazı işler çeviriyor olabilirler ve sizin yaptıklarınızı çekemiyor, sizi kıskanıyor, size zarar vermek isteyebilirler neticede. Belki işte bu kişiler kendilerini ön plana atıp sizi böyle insanların gözünde işte daha böyle kötü göstermeye çalışan bazı kişiler de olabilir etrafınızda arkadaşlar. Böyle bir durumda olabilir burada. Böyle kişilere karşı biraz böyle hain enerjilerden burada bahsediyoruz. Dikkatli olmanızda fayda var. Hayatınızda bir bitiş, bir yıkım, tamamen bir konunun, olayın, durumun bitmesi ve artık yepyeni bir hayata başlama gibi bir durum gerçekleşebilir. Ölümün ardından yıldız gelmiş arkadaşlar. Bu bitiş size iyi gelecek. Dileklerinize, hayallerinize, umutlarınıza giden o yolda resmen güzel bir kapı açılmış olacak. Şu eskiyi bitirmenizle birlikte, artık kapatmanızla birlikte, o durumu sonlandırmanızla birlikte Güzel bir şekilde yolunuza devam edebileceksiniz. Üzerinize bir yenilik, bir tazelik gelecek, yeni bir enerji gelecek üstünüze. Böyle görüyorum ve kendinizi konforda, özgür, her şeye sahip, mutlu ve huzurlu hissedeceksiniz. Güzel bir bitiş yaşanacağını görüyorum. Yani bu bitiş sizi üzmeyecek. Tam tersi size kendinizi geliştirme, yenileme, daha mutlu ve huzurlu hissetme imkanı sunmuş olacak arkadaşlar. Evet, bazı konularda ikilemlerde kalabilirsiniz. İki kişiyi veya iki durumu aynı anda idare etmek zorunda kalabilirsiniz. Aradaki o denge faktörü siz olabilirsiniz. Bu konuda da çok hassas davranacağınızı ve planlı hareket edeceğinizi görüyorum. Bunun dışında eğer ki maddiyatınızla ilgili dengelemeye çalıştığınız bir mevzu da varsa bu konularda da başarılı olabileceksiniz. Fakat şöyle bir durum var. Dengede kalmak biraz sizi zorlayabilir. Özellikle de daha önceden bu konuyla ilgili bir darbe aldıysanız, olumsuz tatsız bir durum yaşadıysanız arkadaşlar, bu dediğim gibi iki kişinin arasında arabulucu gibi olmak ya da iki durumu, iki olayı, iki işi aynı anda idare etmek demiştim veya maddiyatınızı dengede tutmak demiştim. Daha önce bu mevzularla alakalı bir hani tatsız bir durum yaşadıysanız birazcık çekimser davranabilirsiniz. Yani bir süre böyle sanki kesin bir çıkış yolu bulamayabilirsiniz bu konuyla ilgili. Aklınız karışabilir. Çünkü birçok seçeneği düşünebilirsiniz. Kupa yedilisi de gelmiş. Yani şu süreçle ilgili, şu arada kaldığınız durumdan nasıl çıkacağınızla ilgili. Belki aklınıza çok farklı fikirler gelecek bir anda ama hangisini seçeceksiniz, hangisini yapacaksınız bunu bilemeyip kafanız bir karışabilir. Çünkü geçmişte dediğim gibi bu mevzu üzerine almış olduğunuz travmalar, darbeler ya da hayal kırıklıkları ya da yaşadığınız o olaylar yüzünden adım atmaya biraz çekimser davranabilirsiniz. Biraz böyle tedbirli olmak, bir savunma halinde kalmak isteyebilirsiniz. Evet, bunu da bu şekilde vermiş. Açılımımız bu kadardı. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakırsanız sevinirim. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.